Türkiye'de 1500 yıllık bir parça bulundu. Bu parça sıradan bir kitap ama kitap tam bir devlet hazinesi. Daha doğrusu devleti çok güçlü kılacak bir hazine. Neden mi? Video içerisinde bunu tek tek anlatacağım. Tek tek dikkatli bir şekilde dinleyin. Türkiye'de bulunan yaklaşık 1500 yıllık İncil, Hz. İsa'nın çarmıha gerilmediğini, Allah'ın oğlu olmadığını, son peygamberin isminin de Ahmet olduğunu yazıyor. Bunu yazan Hz. İsa'nın talebesi ve yanındaki kişi olan Barnabas'tır. Türkiye'de bulunan 1500 yıllık kitap gerçekten Vatikan'ı titretecek cinsten, hatta korkutan bir kitap. 2000 yılında bulunan Ankara Etnografya Müzesi'nde gizli tutuluyor. Hz. İsa'nın dili olan Aramice lehçesi ile deri üzerine yazılmış bir kitap bu. Kitabı inceleyen uzmanlar orijinal olduğunu da kayıtlara geçirmiş. Kitaptaki metinlerde yazıldığına göre Hz. İsa'nın çarmıha gerilmediğini ve Tanrı'nın oğlu olmadığını gösterdiğini ısrar ediyor. Kitapta ayrıca Hz. İsa'nın çarmıha gerilme öncesinde canlı olarak göğe yükselip cennete gittiğini, Hz. İsa'nın yerine ise Yahuda İskaryot'un çarmıha gerildiğini yazıyor. Yaklaşık 1500 yıllık el yazması İncil'in 28 milyon dolar değerinde olduğu, Hristiyan Post'a göre fotokopisinin 1 milyon 700 bin dolara alıcılarını beklediği belirtiliyor. Vatikan ise kitabın açığa çıkarılmasından dolayı duyduğu endişe ifade ederek Katolik Kilisesi Türk yetkililerinden Katolik uzmanlarla beraber içeriğinin incelenmesini istiyor. İncil şu an bildiğimiz Kırmızı Oda'da kilitli bir durumda. Ne Vatikan'a verildi ne de Vatikan'ın elinde. Vatikan'ın Türkiye ile ilişkilerini bozan bir kitap bu. Çünkü Barnabas İncil'in içerisinde Hz. Muhammed'in müjdelendiği, Hz. İsa'nın çarmıha gerilmediği ve göklere cennete yükseldiği yazılıyor. Şimdi bu kitabın sizin elinizde olduğunu düşünün ve tüm doğrular bu kitabın içerisinde yazıyor. Hatta Hz. İsa'nın yoldaşlarından birisinin kitabı olduğunu düşünün. Düşünebiliyor musunuz? Dünyayı resmen çalkalarsınız. Çünkü 3 milyara yakın Hristiyan, Katolik veya Ortodoks birçok Hristiyan bu kitabın varlığından çok fazla haberdar değil. Vatikan tarafından yasaklanmış bir kitap. Barnabas İncil'in bir kopyası daha var. Bu kopyası da az önce bahsettiğim gibi ne yazık ki Muhsin Yazıcıoğlu'na uzanıyor. Örneğin Tarsus kazısını duydunuz, biliyorsunuz artık, yani onu bilmemek elde değil. Tarsus kazısında şöyle bir teori var. Bu İncil'i gören esrarengiz bir şekilde ya ortadan kayboluyor ya da kaza süsü öldürülüyor. Mesela bu İncil'in bir nüshası İsrail Cumhurbaşkanı'nın torunu Rabin'dedir. Bu İncil okunduktan sonra Müslüman olmuş ve bir müddet sonra ise tamamen etkisiz hale getirilmiştir. Rabin'in hayatını inceleyebilirsiniz. Belki de ilk kez benden duyuyorsunuz bunu. Bu İncil tüm dünyayı değiştirebilecek şekilde gerçekten çok güçlü. Neden söylüyorum arkadaşlar? Şunu yanlış anlamayın. Bunun bir efsane gücü yok. Hani işte ışık atmıyor, fişek atmıyor veya büyü yapılmıyor bu kitapta. Bu kitabın maneviyat gücü çok yüksek.
Çünkü Hz. İsa'nın yanındaki Barnabas'ın bizzat Hz. İsa'nın ağzından döktüklerini yazıyor bu kitapta. Ve Vatikan bunu nedense yasaklıyor. Çünkü gerçekleri anlatmak istemiyorlar. Zamanında Yahudiler nasıl İslam'ı seçmediyse Hristiyanlar da İslam'ı seçmedi. Ve İslam'a karşı hep bir tutum içinde oldular. Ve İslam'la her zaman Kudüs'te savaştılar. Aynen bugün Kudüs'te Yahudi ve Müslümanların savaşması gibi.